Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar uzun yıllar sonra yine bir karakter ödüllü turnuva geldi. Ee, biz de hemen yanıma pro kardeşlerimi çağırdım. Arda var. Ee, Instagram'dan alttan takip edebilirsiniz. Tam bir e-sporcu gibi. Ve Barış var arkadaşlar. Onun da YouTube kanalı var. Barış B S diye. Onun da linki videonun altındaki linkte var. Onu da takip edebilirsiniz. İkisi de e-sporcu gibiler. Beyler nasılsınız?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Sağ olun, ben de iyiyim. Alıyor muyuz challenge'ı?
Alıyoruz abi.
Alıyoruz.
Gençler boom dedik, oyun ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi işin ucunda Grom var ve biz Grom'u mutlaka kazanmak istiyoruz. Etkinliğin bitmesine iki gün kaldı. Yani zaten herkes neredeyse almıştır. O yüzden çok da zorlanacağımızı düşünmüyoruz. Ödül avı, soygun, elmas kapmaca diye akıp gideceğiz. Zaten Arda ile Barış işi halledecektir. Biz şimdi karakterlerimizi alalım. Hemen başlayalım. Ve gençler ilk maçımızda biz e, Leon, Piper ve Tick yapıyoruz. Arkadaşlar videonun videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir yirmi beş bin otuz bin like bekliyoruz sizlerden. Yardırın like'ları ve yorumlara siz Grom'u oynadınız mı? E, bitirdiniz mi? Hepsini yardırın bakalım. E, çok merak ettim, aranızda bu turnuvayı kazananlar oldu mu? Herkes yardırsın. O bura çok iyiymiş ha.
Aynen.
Etrafım hep taş.
Aynen öyle. Spam yap abi orada.
Buradan rastgele sıkarım ben. Hadi bakalım.
Aynen. Full orada kal abi, böyle spam yap.
Aynen burası çok iyi. Doğ doğar doğmaz gönderiyoruz bombaları.
Oh.
Gençler görmüş olduğunuz gibi onları tam bir şeye aldık. Adım attırmıyoruz. O ölür orada. Sen de bir şunu al. Oo, bana baskın yapıyor. Bana baskın yapıyorlar. Helal lan. Anam. Öldüm. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi son otuz saniyeye girdik. Artık win'e çok yakınız. otuz altı on dört. Rahatça oynuyoruz burada. kırk olduk hatta. Hadi bakalım. Dediğim gibi gençler sizler de yorumlara yazın. Kazandınız mı Grom'u? Ee, başarabildiniz mi yoksa kaçıncı seviyede elendiniz? Ve like'larınızı da bol bol bekliyoruz. Son yedi saniye. Bizimkiler easy bir şekilde hallediyorlar. Helal beyler. Ve gençler bir de birle başlıyoruz. Şimdi hemen ödülümüzü açalım. Kutumuzu açalım. Ve kutumuzdan oha yıldız gücü çıktı. Sevgilerle e, Lola'nın yıldız gücü çıktı gençler. Hemen ikinci maçımıza. Şimdi bu sefer de yine aynı taktik mi yapalım?
Yapalım.
Tamam. Gençler Daryl, El Primo. El Primo buradan baskına gelip şurada Mike var. Allah Mike.
Alın bakalım şunları. Güzel gençler, ona bir görüyorsunuz. Adım attırmıyoruz yine rakiplerimize. Easy bir şekilde götüreceğiz gibi gözüküyor. Şş, sakin olun oğlum. Çok sakin olun. Bombalıyoruz buradan. Haydi bakalım. Ve artık son on beş saniyedeyiz. Görmüş olduğunuz gibi yirmi sekiz sekiz. Darmaduman ediyoruz gençler rakiplerimizi. ikide ikiye çok yaklaştık. Hadi bakalım. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Boom. ikide iki geliyor. Bizim prolarla gençler. Barış ve Arda ile. Şimdi hemen kutumuzu alacağız. Gönder hocam. Açıyoruz. Ve hiçbir cacık çıkmadı. Devam. Ve gençler son maçımıza çıkıyoruz. Buradaki ödül avındaki rakip de ooo, bunlar da tik almış. Hadi bakalım. Tik versus tik. Ve gençler artık son otuz saniyeye giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi otuz iki on dokuz öndeyiz. Ee, adım adım win'e gidiyoruz. üçte üç ile bitireceğiz burayı. Haydi bakalım, o yeni karakteri istiyoruz. Grom'u istiyoruz. Grom için saldırıyoruz. Ağız burun. Beyler bu kadar kasmayın. Kaybettiniz işte ya. Allah Allah. beş, dört, üç, iki, bir. Boom. Görmüş olduğunuz gibi gençler kırk bir yirmi altı. Çok rahat bir şekilde üçte üç yapıyoruz. Ve yeni oyun modumuza geçeceğiz. Ama önce savaş kutumuzu alalım. Hadi hocam ver bir yıldız gücü daha. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi sırada soygun var. Ve gençler şimdi soyguna başlıyoruz bakalım. Biz Piper, Colt ve Lola diye giriyoruz. Ben en son Lola'yı beş yüze doğru kastığım için...
Sen
Söyle Arda.
ortaya geç abi. Aynen.
Tamam. O buradalar. Hadi lan öl. Evet. Ben en son Lola'yı kastığım için gençler Lola'yı alayım dedim. Bizimkiler de tamamdır dedi. Onlar da Piper ve Colt aldılar. Zaten direkt girişmeye başladık. Hadi bakalım. Şurada bir dinleneceğim. Canım bir dolsun ve şimdi girişi oğlum. Allah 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 Allah. Vur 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 vur. Çok iyi. Lan. Gölgemi öldürdüler. Selamun aleyküm. Evet gençler biraz daha vurduk. Adım attırmıyoruz. Sağ taraftan geliyor. sekiz bit.
Gitsin abi gitsin.
Tamamdır.
Biz bitiririz.
Haydi bakalım. Sona çok az kaldı.
Nice.
Ve knockout. Oha ne kadar yirmi saniyede bitirdik la. Ve gençler birde birle başlıyoruz.
Hmm, evet.
Bizimkiler inanılmaz.
Hadi bakalım. Gönder hocam. Hocam artık bir yıldız gücü falan bir şey ver ya. Ve gençler ikinci maçımızda. Haydi bakalım. Yine aynı üçlüyüz. Allah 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 Allah. Haydi beyler. Şimdi göz... Oo, iki kişi buradan geliyor. Biraz püskürttüm. Siz hayırdır la. Siz hayırdır. Çok iyi. Çok iyi gençler. Şu an adım attırmıyoruz onlara. Benim bu taraf boş. O yüzden şöyle al çağırayım yanıma da. Hadi. Oha. Vay be, öldük be. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Sağ taraftan Ems gidiyor bizim oraya.
Gitsin abi.
Tamam, ben öldürdüm boğuyu. Hadi bakalım.
Abi arka arkaya durmayalım.
Tamam.
Penny içimizden geçiyor.
Hadi bakalım. Vur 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 vur.
Kazandık,
Çok az kaldı.
kazandık ya.
Aynen aynen easy. Bir daha saldırdık mı bitti işleri. Oy. iki de iki geliyor gençler. Hadi bakalım. Burada da direkt rahatça hallediyoruz ve beşinci kutumuz da gelsin bakalım. Hocam yazıklar olsun sana. Ve gençler soygundaki son maçımız. Rakiplerimiz de...
Abi sen sağa geç bu sefer.
Tamam. Ben sağ taraftan saldırıyorum. Var mı gelen? Oh yeah. Efsanevi gelmiş. Direkt aldım aklını ve girişiyorum. Hadi bakalım. Vur oğlum, vur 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 vur. Güzel, bayağı vurdum. Şimdi tekrar şöyle bir döneceğim. Bu ulti kasmaya çalışıyor robotunu. Ama nereye kasacağım? Şöyle bir dolduralım canımızı ve sıkıyoruz. Haydi bakalım. Oha oha. Öl lan. Oy, yanıma yuvarlanıp nasıl geldi artist. Tamam, ben buradan saldırıyorum. Lan yavaş. yüzde sekiz kalmış. Neredeyse bitirmişiz ve maç bitiyor. Görmüş olduğunuz gibi gençler sessiz sessiz Arda ve Barış hallediyorlar işi. altıda altı geliyor. Ödülümüzü alalım. Yine klasik bir kutu. Ve şimdi artık son tur olan elmas kapmacadayız. Ve gençler artık son tura elmas kapmacaya biz Cin, Tara ve Rosa olarak giriyoruz. Haydi bakalım. yedide yedi gelecek mi? Hemen şuraya yapıştıralım.
Tamam. Aynen abi full böyle oyna.
Oha, uçuyorum lan.
İyi.
Dur yavaş, gel buraya. Öldü.
Çok iyi abi. Abi şurayı da kapatabiliriz.
Ne kadar hızlıyız.
Burayı da aynen abi burayı.
Tamam. Hop, kapattım.
İyi.
Haydi bakalım gençler, artık içeride yardıracağız. Gel buraya gel. Sen hayırdır. sekiz sıfır yaptık bile gençler. İçeri bile sokmuyoruz onları. Selam.
Abi. Şunu alalım abi.
Tamamdır. Oo ayı.
Tamam. Hepimizde elmas var abi, ölmeyelim.
<laughs> Tamamdır. Gel bakalım buraya gel.
Çok iyi abi. At Barış helal. Şunu çekeyim abi.
Haydi bakalım. Çok az kaldı gençler.
Kazandık. Nice.
bir ve sıfır. Böylelikle yedide yedi geliyor. Rakiplerimiz darmaduman. Bakalım kutumuz ne verecek? Açıyoruz. yetmiş altın. Vay be. Ve gençler artık son iki maçımız olabilir. Ee, güzel karakterler geldi. Haydi bakalım. Yine aynı taktik değil mi?
Aynen.
Evet abi.
Tamam. Burayı kapatalım şöyle. Aa, tik yavaş lan. Sen nereye geliyorsun?
Direkt abi şuna dikkat.
Allah. Tamam, öldürdüm onu. Şimdi şuraya da koydum.
Abi o kırılan abi şurayı da tamir edebilirsin. Tam şura köşe.
Tamam.
Şunu alalım beraber. Nice.
Şuraya da koydum.
Aynen abi çok iyi.
Şimdi yedi beş yüz gençler biraz zorluyorlar tabii son tur olduğu için. Şu tiki öldürdüm. Şunu da alırız. Oo, sen kimi donduruyorsun lan?
Kazandık. Nice abi.
Ve artık geri sayım başladı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Biraz zorladılar ama akıllarını almayı başarıyoruz gençler. sekizde sekiz.
Çok iyi.
Helal beyler.
Son maç.
Bakalım kutumuzdan ne çıkıyor? Kutumuzdan bir şey çıkmadı gençler. Belki de son maç. Ve son maçımızda Spike, sekiz bit, Rosa güzel üçlüydü. Şuraya direkt koyalım.
Hmm, evet abi.
sekiz bit. Oo, öleceğim. Aman öldüm. Girdim.
Kazanıyoruz.
Oo yavaş.
Gel abi gel.
Gençler sekiz elmas olduk. iki elmasımız kaldı. Ve bunun burada öldürüyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, dokuzda dokuz geliyor. Al bakayım şunu da. Ve geri sayım başladı.
<clears throat> Kazandık abi.
Helal beyler. Helal olsun be.
dokuza dokuz.
Oynuyorsunuz bu oyunu. Ve dört, üç, iki, bir. Boom. Böylelikle gençler dokuzda dokuz geliyor. Helal olsun be.
Tebrikler, mücadeleyi kazandın dedi. Çıkış diyoruz. Ve öncelikle savaş kutumuzu alıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Sonra da işte karşınızda Grom. Yüksek hasar karakteriymiş. Grom bir bekçidir ve nöbet tutmak onun için her şeyden önce gelir. Asıl saldırısında düşmanlarına telsizini fırlatır. Süper saldırısında duvarları yıkan ve düşmanları geri püskürten koca bir bombadır. Hadi bakalım. <laughs> Bizimkiler de aldılar Grom'u.
Aynen abi.
O zaman bir tane de son bir Grom'la maç atıp kapatalım.
At abi.
Güzel olur.
Tamam abi.
Gençler şöyle üç Grom savaş topu oynuyoruz.
Evet savaş.
Hadi bakalım. Ve gençler Grom'u kazandıktan sonra bir maç yapmadan kapatılmazdı video. Bakalım Grom nasılmış? İnceleyeceğiz. Haydi bakayım. Şöyle oy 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 bildiğiniz Mike gibi fırlatıyor reis bombalarını. Çok enteresan atışı var ha.
Bayağı at
Beyler var mı karakter için bir taktiğiniz?
abi atıcı karakter.
Söyleyebileceğiniz?
Bugün tikle yaptığın şey var hani duvar arkasına geçip vuruyorsun.
Aynen.
Aynı onun gibi.
Yine aynı taktik mi diyorsun? Harbi ya.
Aynen, ultisi bayağı güçlü. Ultisini kullan bir.
Şöyle gönderiyoruz. Üh. <laughs> Çok güzel gözüküyor ultisi.
Oha.
Aa, adam da direkt benim kafama attı be. Öldürdün beni Mehmet. Hadi bakayım al o zaman. Gençler Grom'u görüyorsunuz. Bayıldım. Direkt beş yüze kasarım Grom'u. Yani oynaması çok keyifli.
Baksana hemen beni eritti.
Hadi bakalım. Lan yeter artık. Vay arkadaş.
Abi. Ay.
Oy, trick shot'a bak. Efsaneydi be.
Mükemmel abi.
Beyler ellerinize sağlık diyorum. Vallahi çok keyifliydi.
Senin de abi eline sağlık. Ne demek.
Senin de eline sağlık abi.
A- Sağ olun beyler. Arkadaşlar dediğim gibi videonun altındaki linkten Instagram'dan Arda'yı, YouTube'dan da Barış'ı takip edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ikisi de e-sporcu gibi mükemmel oynuyorlar. Yeni şeyler de öğrenebilirsiniz. Videonun yorumlara yazın bakalım. Siz de Grom'u oynadınız mı? dokuzda do-, yani dokuz win alıp Grom'u alabildiniz mi? Yoksa nerede elendiniz? Yorumlara yazın. Ve süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Daha fazla Brawl Stars için ve dokuzda dokuzumuz için. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanallarımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.